Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bu videoda 2024 yılı Eylül ayının piyasa durumundan bahsedeceğiz. Tabii genel bir çerçeve hazırladım sizin için. O yüzden bu tahtaya birçok şey işledim. Bunlara bakarak otomobil fiyatı nasıl belirleniyor ve fiyatlar nereye gidiyor bunu anlatacağız. Hadi başlayalım. Bu yuvarların içerisine çizdiğim bir otomobil olsun arkadaşlar. Bu otomobilde mesela W124 olsun, severiz. Bu otomobilin fiyatını belirleyen unsurları etrafına yazdım. Bunlardan bir tanesi maliyet unsuru. Bu otomobilin geliştirilmesinde yapılan Ar-Ge çalışmaları, bantların kurulumu, orada çalışan mühendisler, formenler, fabrika çalışanları, çaycısına varana kadar bunların bir gideri var. Ve bu otomobilin birleştirilmesinde, montajlanmasında alınan ürünlerin bir gideri var. Bunların tamamını maliyete yazabiliriz. Bu otomobil üretildikten sonra, mal edildikten sonra nakliye işlemleri. Nakliye işlemleri çok önemli bir unsur aslında. Çünkü yakıt fiyatı artarsa otomobilin fiyatı artar. Çünkü bunu bir yerden bir yere nakletmeniz gerekiyor. Savaş çıkar, ticaret gemileri yol alamaz ise otomobilin fiyatları artar. Çünkü o geminin orada her beklediği gün maliyet yazar. Tır şoförü bulunmaz ise maliyet artar. Ve buna bağlı birçok unsur maliyeti artırabilir. Tabii savaş gibi çok önemli durumlar dışında buranın artıracağı maliyet çok yüksek olmaz otomobil başına ama bir maliyet kalemidir. Bir diğeri karlılık. Şimdi bu otomobilin parçalarını satan, yani montajdan önce parça torpido kapağını üreten firma da kar edecek. İşte klima kompresörünü üreten firmada, turbo üreten bir gayret firması da kar edeceği için bu karlılığın içerisine tamamını yazabiliriz. Bu karlılık sonunda üretici kar edecek, sonrasında distribütör kar edecek, sonrasında da satan bayi kar edecek. Karlılığın içerisine bunları koyabiliriz. Aslında ana kalem olarak bir otomobilin maliyetinde bu 3 kalem vardır. Bunun sonrasındaki tüm maliyetler aslında diğer maliyetlere girer. Nedir? Ülkemizde mesela en çok derdini yaşadığımız vergi maliyeti. Ülke yönetimi, ekonomi yönetimi bir otomobile ne kadar vergi koyarsa o kadar maliyet artıyor. Mesela bir örnekle anlatayım. Bir otomobilin fiyatı 100 birim paraya gelsin ülkeye. Ortalama tabii ki rakamlar değişebilir ama ben ortalamadan bahsediyorum. %80'lik bir vergi, bu 220'ye kadar gidiyor bu vergi ama şu an alacağımız B ve C segment otomobillerin çoğusu %80'lik vergide satılıyor. Hatta hepsi. %80 ÖTV'ye tabi oluyor ülkemizde bu otomobiller ve bunun ardından %18'de pardon 20'de KDV'ye tabi oluyorlar. 100 bin liranın %80'ini eklersek 180 bin lira. 180 bin liranın da %20'sini alır isek üstüne 216 bin lira fiyatı olacaktır bu otomobilin arkadaşlar. Yani ülkemizdeki vergi maliyeti aslında bir otomobil için 2.1x hatta 2.2x fiyat artıran bir unsur. Şimdi maliyet, nakliye, karlılık ve vergi. Vergiyi koyduk mu vergi tarafı bunların tamamının karlılığının hepsini geçmiş oluyor. Vergiyi de eledikten sonra neye bakacağız? Kura.
Bu satılan otomobillerin çoğunluğu, en azından ülkemiz için çoğunluğu. Diğer pazarlarda da öyle. Yani Almanya'nın bir sürü otomobil fabrikası var ama onlar da Çin'den otomobil alıyor. Veya Japon otomobiller Almanya'da da satılıyor. O yüzden onlarda da bu kur farkı önemli, bizde de bu kur farkı önemli. Bir otomobilin fiyatı belirlenirken, yani bu 100 birim para belirlenirken buradaki kurla birlikte belirleniyor. Diyelim ki Avrupa'dan gönderilen bir otomobil, tabii bunun Çin örneği de var, 20 bin euroya satılsın. Yani 20 birim paraya satılsın. Euro'nun fiyatı bugün 40 liraysa bu otomobilin fiyatı Türk lirasına çevirdiğimiz zaman 800 bin TL olacak. Yani 40x'lik birimsel olarak yani bunların ikisi de aynı para. Şu TL, şu euro, bunların ikisi de aynı şeyi ifade ediyor. Ama biz 20 bin euroya ulaşmak için 800 bin lirayı yani biriktirmek için daha fazla çalıştığımız için bu kur farkı da bizi etkiliyor. Çünkü kur ne kadar uygun olursa, düşük olursa biz de o otomobile bu 40x, 38x, 36x olarak düşecektir arkadaşlar. O yüzden burada bir 40x'lik tam olarak maliyet olmasa da bizim gelir seviyemiz daha düşük olduğu için bize yansıma oluyor. Yani şu gördüğünüz 100 bin birimlik otomobili 40'a bölün, 2,5x'lik bir fiyat normalde bu fiyat. Onun üstünden de bu kadar vergi alınmış oluyor. Yani otomobil Türkiye'ye girdiğinde 40 ile çarpılıyor fiyatı, sonrasında 2.1 ile çarpılıyor. Toplamda 80x olmuş oluyor aracın fiyatı. Tabii bunun içindeki bu 40x dediğim gibi aynı para ama bizim ona ulaşmamız zor olduğu için bize problem gibi geliyor. Kur da burada ciddi bir maliyet belirleyici unsur. Neden? Çünkü bugün bir devlet memuru veya bir esnafı düşünelim. Aldığı maaş ortalama 40 bin lira olsun veya aylık geliri 40 bin lira olsun bu kişinin. Bugün 40 kur 4 lira artarsa, 40'tan 4 lira artarsa %10'luk bir artış anlamına gelir. Gelir seviyeniz aynı hızda %10 artmayacağı için burada %10'luk bir zarar etmiş olursunuz anlıkta. Tabii ki otomobilde bu anlık olmaz. Neden anlık olmaz? Çünkü şurada önemli bir madde var: stok yönetimi. Stok yönetiminden dolayı anlık olmaz. 2023 yılında çok ciddi bir otomobil pazarı oldu ülkemizde. 1 milyon adedi geçtik. 2023 yılında tabii ki firmalar çok fazla sipariş verdi ama bu siparişlerin ele geçme süresi diğer ürünler gibi değil otomobilde. Bunların üretilmesi, nereye ne kadar gönderileceğini belirlenmesi ve buna göre gönderilmesi gerekiyor. Bu da 3 ay, 5 ay, 6 ay, 8 ayı bulabiliyor. 2023 yılının sonuna gelip 2024 yılına döndüğümüzde faizlerin çok ciddi artışıyla birlikte otomobil talebi düştü. Talep düştüğü zaman da firmaların elinde stok kaldı. Stok kaldığında imdatlarına ne yetişti? Şurada bir madde vardı.
Kurun sabit kalması arkadaşlar. Şimdi oraya da geçeceğiz. Kur sabit kaldığı için stokta kalan otomobillerin fiyatlarında indirim yapabildiler. Çünkü aynı döviz cinsinden aynı miktarda döviz ödeyerek otomobil alabiliyorlardı aynı otomobilleri. Kampanyalar yaptılar ve bu otomobilleri biraz daha az karlılıkla, hatta bazı firmalar şöyle yaptı. Önce zam yaptı, sonra indirim yaptı. Ortalama C segmenti bir otomobilde bizim ettiğimiz kar 1000 ila 1500 euro arasında. Bunu da 40 ile çarparsanız 40.000 ya da 60.000 TL uyguna otomobil almış olduk. Döviz olarak hesaplarsanız arkadaşlar. Tabi 70 olan, 75 olan, 80 olan şeyler de var. Otomobiller de var C segmentinde ama ortalaması 40 ila 60 bin arasına denk geliyor. 2024 yılında otomobil alanların ettiği kar aslında bu kadar miktar çok büyük gösterilse de. Stok yönetimi de bu konuda gerçekten çok önemli bir unsur. Elinizde fazla stok var ise işte işler orada sarpa sarabiliyor. Bu otomobilin maliyetine doğrudan etki edebiliyor. 2023 yılında stoklar talebe göre az geliyordu. Bu da yukarı yönlü fiyatları belirliyordu, etkiliyordu. Ne oluyordu? 2 ay sonra fiyatından alıyorduk. 100 bin lira elden para ödemek zorunda kalıyordun. Vergisiz, yasal olmayan bir para ödemek zorunda kalıyordun. İşte bu otomobili almak için. Bir diğer unsur da ticari beklentiler arkadaşlar. Aslında burada politikayla ilintili bir madde bu madde ama ben bilerek bunu ekledim. Ticari beklentilerin içerisinde şu var: kur beklentisi. Bugün bu otomobili satan kişi veya Türkiye'ye temin eden bir distribütör ticari olarak baktığında kurda artış bekliyorsa, faizde artış bekliyorsa bu otomobilin satış adedini kendine göre dengeleyebilir. 2025 yılında bunu göreceğiz ve bunun sonucunda otomobilin fiyatı artabilir veya azalabilir. Ne olabilir mesela? Bu satıcı, bu distribütör bu alanı kısıp başka bir alana yatırım yapmak zorunda kalabilir para kazanmak için. Bu da gelen otomobil sayısını azaltabilir. Veya 2023-2022 yılındaki gibi bir dönem bekliyorsa ne yapar? Burada ticari beklentisine göre hareketini tam tersine çevirir ve daha fazla otomobil getirebilir. Bu da bolluğa, ucuzluğa neden olabilir. Ama olmayabilir. Bu tabii ki değişken bir şey ama ticari beklenti burada çok önemli bir madde. Tabii bunun içerisinde bir şey daha var. Örneğin Türkiye'de de üretim yapan bir markanın 4x4 dizel bir crossover modeli. Bu ucuz bir otomobil. Bu otomobilin özellikle dizel 4x4'ü birçok şantiye tarafından ve özellikle Karadeniz bölgesinde tercih edildiği için bu otomobilin fiyatı neredeyse bir üst segmentinin fiyatına veya kendi segmentinde çok daha kaliteli bir otomobilin fiyatına satılıyordu. Neyse ki artık dizeli bitirdi o marka ama bu da ticari beklentiyle alakalı bir ilintili bir şey. Çünkü firma şunu dedi. Şantiyede kullanacak olan kişi ya gidecek Ranger alacak ya Amarok alacak. Maliyetleri çok daha yüksek çünkü bunu çalışanların altına verecekler. Onlar böyle düşünüyorlar.
Ya Rubicon alacaklar ya da işte o markadan alacaklar. O yüzden o otomobillerin fiyatı özellikle benzinlerine göre çok daha fazlaydı dört çekerlerin. Bunun nedeni de bu. Bu da ticari beklentiyle alakalı. Yani piyasanın durumu ve otomobilin o piyasada ne ifade ettiği fiyatların belirlenmesinde önemli bir rol. Ticari fiyat belirleyebilir firma, daha fazla kar elde edebilir talebe göre. Bir diğer konuya gelelim, politika konusu. İşte ilintili demiştim ya, burada kurun nereye gideceği, politikanın nasıl şekilleneceği, hükümetin nereye destek vereceği ve ekonomi yönetiminin nereye destek vereceği, nereye cezalar yazacağı, nereyle uğraştığı, nerenin önünü açtığı çok önemli. O yüzden politika da burada önemli bir fiyat belirleyici unsurdur. Ticari beklentilerle birlikte bu politika maddesi birçok şeyi fikri olarak, vizyon, misyon olarak değiştirebilir. Şimdi gelelim politikanın diğer alt maddelerine. Mesela GSR 2 uygulaması bir politikaydı. GSR 2 uygulaması gelince maliyeti, otomobilin maliyetini artırmış olduğun doğal olarak son fiyat arttı. Ne kadar? 1500-2000 euro kadar. Tabii bazı firmalar şöyle yapıyor. İşte ekranı küçültüyor, jantı küçültüyor ama GSR'ı koyuyor. Maliyette çok bir farkı olmuyor ama ne oluyor? Daha az şey almış oluyorsunuz sonuç olarak o paraya. Faizler hocam. Faizler burada yani politika tarafında faizler ciddi bir belirleyici unsur. Çünkü bugün %50 faiz var, fiyatlar düştü ama %12'ye çekilse o faiz çekilmeyecek. O ayrı mesele, onu kastetmiyorum ama buradaki politika nedeniyle fiyatlar yukarı doğru gidecek. Üste para vermek zorunda kalacağız. 6 ay 6000 kilometre kuralı yine politikayla ilgili ve yine ticari beklenti, işte dediğim gibi bunların ikisi birbiriyle ilintili olduğu için. Otomobil fiyatını belirleyen birinci alan burasıydı. Ve benim piyasa videolarımda size özellikle söylediğim işte nakliyedir, kardır, bazı ürünlerin fiyatının artmasıdır, petrolün fiyatının artması, işte faizin durumu, bunları anlatma sebebim aslında buradaki değişkenlerin sadece bunlar olması. Yani burada şöyle bir inanç oluyor bazen. İnsanlar diyor ki işte şöyle şöyle düşecek, böyle olacak falan. Abi bunlar artarsa artar, düşerse düşer. Bu kadar. Yani bunun üstüne bir şey düşünmemize gerek yok. Yani kur düşerse TL bazında otomobil fiyatı düşer. Beklentiler iyileşirse otomobil fiyatı düşer. Vergiler azaltılırsa 40x dedik değil mi? Burada ne dedik? Böyle dedik. Doğru mu? Bu neyle alakalı? Kurla alakalı. 2.1x dedik. Bu neyle alakalı? Vergiyle alakalı. Bu bir katı kadar olsa otomobil fiyatı bir katı düşer. Aslında bu kadar basit yani. Bunun daha ötesinde bir şey yok. Peki gelelim piyasanın durumuna. Ocak, Ağustos 2023-2024 pazarı. Hocam 2023 yılı Ağustos ayına kadar 760.782 tane araba satmışız. 2024 yılında 762 bin. Hatırlarsanız birinci ayda, ikinci ayda, üçüncü ayda ben de biraz piyasayı boş bıraktım. Çok fazla piyasa videosu yapmadım son zamanlarda ama ta sene başından beri size demiştim ki 24'ten o çöküş beklentisi. Çünkü şöyle oluyor. 24'ün 5. ayında, 4. ayında piyasa öldü bitti diyen adamlar rakamlar çıktığı zaman diyorlar ki 2024 iyi. Ya öyle demiyordunuz ama insanları öyle yönlendirmiyordunuz. Ben ne dedim size? Dedim ki aşağı yukarı 2023'e yakın veya denk bir piyasa olacak.
Gördüğünüz gibi birazcık da geçmişiz. Ama tabii yıl sonuna kadar gidilecek yol var. Bir tık altında kalabiliriz 2023'ün ama yakın olacağız. Ocak, Ağustos pazar payına bir bakalım. Bu çok önemli bir bilgi otomobil alacak olanlar için. Şimdi 2023 yılında Renault otomobil pazarının %11.20'sine hakimmiş. 24 yılında da 11.89'una yüzdelik olarak hakim olmuş. Çok küçük bir artış var burada. Tabii adetsel olarak fazla. Fiat markası 2023 yılında 14.51'ine hakimken, satmışken 9.41'e düşmüş. %50'ye yakın bir düşüş var burada. Neredeyse çok ciddi bir düşüş. Chery'e gelelim. Chery markası 3.55'ten 7.39'a çıkartmış satışlarını. Burada da neredeyse iki katı bir artış var. Hatta tam iki katı, ondan da biraz daha fazla bir artış var. %120'ye yakın herhalde buradaki Chery tarafının satışının piyasaya, pazara payı. Bu ek vergi konusunda, Çin'in ek vergisi konusunda buraya tekrar dönecek olursak vergi demiştim ya. Bu 2.1x Çinli otomobiller için aşağı yukarı 3x'e falan denk geliyor. Onlar çünkü çok makuller ama ona rağmen makul kalacaklar. Ona rağmen Chery talep görecek diye düşünüyorum demiştim iki önceki videoda. Gördüğünüz gibi Chery ona rağmen zaten talep görüyor. Çünkü o kadar vergiye rağmen hala ucuz kalıyorlar. Volkswagen %8'den 7.12'ye düşmüş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık %10'luk bir düşüş olmuş. Hyundai 5.72'den 5.67'ye düşmüş. Çok az bir düşüşü var. Mesela buradaki sebeplerden bir tanesi yeni gelen modeller ve fiyat politikası muhtemelen. Peugeot tarafı 6.93'ten 5.35'e düşmüş. Burada gördüğünüz gibi listede Chery, bunlar bu arada Türkiye'de en çok satılan ilk 6 otomobil markasının verileri, onları yukarı yazdım. En çok azalanlar da aşağıda. Burada en çok satılan 6'dan sadece Chery tarafı daha fazla ve Renault tarafı daha fazla satış yapmış. Şimdi en çok azalan kısmına gelelim. Fiat, Opel, Audi, Kia, Peugeot, Dacia, BMW ve Volkswagen pazar payı en çok azalan otomobiller. Artık bunların otomobil satışları 2024 yılında düşmüş. En çok artan TOGG. TOGG'da çok çok ciddi bir artış var. Zaten yeni bir firma. Hemen arkasından Chery'nin artışı geliyor. Sonra MG markası, Nissan, Honda, Toyota ve Mercedes. Bakın en çok artanlarda bir tane yerli, iki tane Çinli, 3 tane Japon ve bir tane Alman var gördüğünüz gibi. Piyasanın ilgisi fiyatlardan dolayı da bu tarafa kaymış olabilir. Neden? TOGG'da 800 bin liralık bir kampanya yapıldı arkadaşlar. Bu 800 bin liralık kampanya parası olanı da olmayanı da o tarafa doğru çekmiş oldu. Chery tarafında çok güzel kampanyalar yapıldı. 1500 liraya Tiggo 8 alan bir sürü arkadaşım var. 2 ay, 2,5 ay önce çok güzel kampanyalar yapıldı ve buradaki sebeplerden bir tanesi ÖTV muafiyetli Chery Tiggo 8 Pro alınıyordu, 7 Pro alınıyordu. Bu otomobiller alınabildiği için kocaman kocaman crossover arabalar, insanlar Chery'yi çok fazla tercih ettiler.
MG tarafı özellikle GSR uygulamasından sonra biliyorsunuz bazı otomobilleri kendi alıp ikinci el olarak sattı. Bunun için özel bir izin aldılar. Ondan dolayı da satış rakamları birazcık arttı MG tarafının. Aslında bunların bir kısmı fiili gerçekleşen satışlar değil. Nissan tarafı özellikle Qashqai ve e-Power teknolojisini çok fazla satamadığı için kamu kurumları, filolar ve şahıslar için çok ciddi kampanyalar yaptı. Mesela bir tanesi Qashqai için 800 bin lira 3 ay 0% kampanyasıydı. Bu kampanyalar neticesinde bunlar da otomobil ciddi sattılar. Honda tarafı hibrite yüklendi bu yıl. Hibritte HR-V modelini çok fazla ön plana çıkardılar. HR-V satıldı ve Civic modelinde de ciddi indirimler yapıldı. Toyota'yı zaten biliyoruz, 2023 ve 24 yılının ciddi indirim yapan bir markasıydı. Çok fazla stoğu olduğu için bu sayede stokları eritti. Mercedes tarafı da özellikle yeni gelen BMW'lerle çok kapışamadı. O yüzden bazı indirimler uyguladı. Bu indirimler neticesinde de Mercedes artan oldu. Yani piyasayı sıkı takip eden, indirim yapılması gereken yerde indirim yapan, otomobilin fiyatını belirleyen bu hususları ve işin talep kısmını çok iyi takip eden firmalar bugün güzel karlılıklar elde etti. Diğerlerinin hepsi de ülkemizde çok fazla satış yapan firmalar olmasına rağmen artışı bu firmalar gösterdi. Peki ne olacak bundan sonra, ona gelelim. Şimdi stok yönetimi ve kurun sabit kalması sıfırı ucuz, burayı dolduralım. İkinci eli de pahalı yapmıştı arkadaşlar. Neden? Çünkü sıfırda şu bahsettiğim kampanyalar olunca 700 bin lira, 750 bin lira 2009 model C segmenti bir araba pahalı kaldı. Sıfır satışı kocaman bir organizasyon organize ettiği için stok yönetimi geri geldiği zaman zarara mal satış yapılabilir ama ikinci elde 1 milyon tane ilanda araba varsa 1 milyon farklı kişi, hadi diyelim 700 bin farklı kişi tarafından satılıyor. Bunları bir oluşum, bir kurum, kuruluş gibi organize edemeyeceğiniz için 800 bin aldım, en az 850 bin lira satarım mantığıyla fiyatlar aynı seviyede kalıyor ve sıfırlar artana kadar ikinci eller pahalı kalmış oluyor. Ülkemizde de bu oldu. GSR 2'nin maliyet artışı tabii ki şu an yavaş yavaş bazı markalarda yansıyor. Firmaların 2005 yılında bir karlılık isteği var. Çünkü 2024 yılında adet satmış olsalar da karlılık o kadar yüksek değildi. Tabii ki 2025 yılında piyasa birazcık düzelirse bu sefer firmaların bu karlılık isteğinin önümüze çıkacağını size söylemek istiyorum. Yani beklentileriniz muazzam, herkes her şeyi çok iyi düşünüyor olmasın. Bu firmaların hepsi büyümek ve para kazanmak istiyorlar. Daha fazla yatırım yapmak istiyorlar. Daha fazla kazanmak istiyorlar. Doğal olarak karlılık istekleri 2025 yılında önümüze çıkacaktır. Bir diğer husus kurun artışı. Şu an kurun arttığını görüyoruz. Kur arttığı zaman ne oluyordu? Bakınız burada nerede? Kur burada. Kur arttığı zaman ne oluyordu? Fiyatlar artıyordu TL bazında.
Daha öngörülür stok yönetimi olacak önümüzdeki süreçte. Yani çok sipariş verelim gelsin birden stoklarımız şişsin dönemi bitmiş oldu. 2024'ün bitimine yaklaşılmasıyla hala daha stoğu çok olan markalar var ama artık o kadar çok değil. Bunu da önümüzdeki süreçte göreceğiz. Yani 2025'te bu kadar rahat ve kampanya otomobiller bulamayabiliriz. Otomobil buluruz, bulamayız demiyorum ama bu kadar rahat bulamayabiliriz. Faiz beklentisi de burada çok önemli bir husus. Çünkü bugün %50 faiz var. %50 faize gidip insanlar para yatırıyor. Diyor ki 1 milyon param varsa bugün faize yatırırsam seneye 1,5 milyon olur. Otomobil almış olsaydı bu kişi sene başında o parası 100-1-200 bandında kalacaktı. Yapılan araştırmalarda da özellikle bu konuya çok itiraz eden bölgelerde ülkemizde faize yatırım yapıldığını okuyabilirsiniz. İnternette bir sürü araştırma var. O yüzden bu da belirleyici bir unsur. Şimdi faizin düşmesini bekliyorum ben ama çok ciddi bir düşüş olmasını beklemiyorum. İşsizlik önümüzdeki kış döneminde ciddi manada artacağı için, bunun sebebi otomobil değil. İşsizlik artacağı için ve belirsizlik artmasın diye muhtemelen faizlerde bir takım gevşetmeler ve küçük paralarda küçük küçük kampanyalar yapılabilir. Özellikle devlet bankaları aracılığıyla, ama bu çok büyük oranda olmaz ama küçük oranda da olsa tabii ki piyasaya etkisi olacaktır arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte otomobil fiyatlarının artacağını düşünüyorum ama bunun ortalama aylık %3-7 arasında bir bantta olacağını zannediyorum. Bunun ötesinde çok bir şey olacağını zannetmiyorum. İşte bu da tamamıyla şu yönetime ve buradaki sebeplere bağlı. Bunların herhangi birinde bir problem çıkarsa, mesela stokta bir problem çıkarsa kurun artışı da otomobil fiyatını beklenti oranında artırmayabilir. Durum bu şekilde. Önümüzdeki süreçte bir tık artış olacağını zannediyorum ama bunun çok yüksek seviyede olmayacağını zannediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayınız arkadaşlar. Benim 500.000 abone hedefim var. Abone olursanız hemen ulaşıveririz o abone sayısına. Mekanı ve tahtayı temin ettiği için Ototurkuaz'a da çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.